Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesi forduların yükleniyor dördü beş. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahşüt ki ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi eski dünya yeni dünya bütün akvamı beşer kaynıyor kum gibi mahşer mi hakikat mahşer yedi iklimi cihanın duruyor karşında Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler, rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi Yamyan, kimi bilmem ne bela. Hani ta'una da zuldür bu rezil istihbar. Ah, o 20. asır yok mu? O mahluk-i asil ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil kustu Mehmetçin aylarca durup karşısına döktü karnındaki esrarı hayasızcasına maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz medeniyet denilen kahpe Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap Öteden saikalar parçalıyor afak Beriden zelzeleler kaldırıyor amak Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin Sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferi. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağam, Atılan her lağamın yaktığı yüzlerce adam, Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer, O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak Boşanır sırtlara, badilere sanak sanak Saçıyor zırha bürünmüş de ona mert eller Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller Veriyor yangını, durmuş da açık sinelere Sürü halinde gezerken sayısız teyyare top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler Ne çelik tabyalar ister ne siner hasmından Alınır kal'a mı göğsündeki kat kat iman Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram çünkü tesis-i ilahi o metin istihkan Sarılır, indirilir mevki müstahkemler Beşerin azmini tevkif edemez sun beşer Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi O benim sun ibediyim onu çiğnetme dedi Asım'ın nesli diyordum ya Nesilmiş Gerçek işte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup temiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna yara. ne güneşler batıyor ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker gökten ecda dinerek öpse o pakanlı değer ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi Bedrin arsanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kalsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerç ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istia. Bu taşındır ver diyerek kabe diksem başına ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle... ile. Mor bulutlarla Açık türbene çatsam da tavan Yedi kandilli süreyyayı uzatsam oradan Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecr ile avizen ile briz etsem Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i kılıç aslan gibi icraline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşıyacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit şehit, isteme benden makber sana aguşunu açmış duruyor peygamber.